Merhaba arkadaşlar, okulumuz Yaşar Kımıl Fen Lisesi ve ben rehber öğretmen Şerife Gözen. Sizlere okulumuzla ilgili bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Okulumuz Yaşar Kımıl Fen Lisesi bin dokuz yüz seksen üç yılından itibaren aslında eğitim öğretim hayatında yer almakta. iki bin on altı yılında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Fen Lisesi'ne dönüştürüldük ve o zamandan beri de önce Denizli Fen Lisesi olarak daha sonra Yaşar Kımıl Fen Lisesi olarak hizmet vermeye devam etmekteyiz. Ee, okulumuz e, bu sene yani iki bin yirmi iki bin yirmi bir öğretim yılında e, iki yüz otuz sekiz öğrenci alarak e, eğitim öğretime e, başladı. E, dokuzuncu sınıflarımızın kontenjanları her sene e, değişmekte. E, ortalamalarda yani sınıf sayımız, sayımız, sınıflardaki öğrenci sayımız otuz dört öğrenci ve her sene değişen sayılarda beş, altı, yedi sınıf şeklinde sınıf alıyoruz. Şu anda okulumuzda dediğim gibi devam etmekte olan iki yüz otuz sekiz dokuzuncu sınıf öğrencimiz var. Toplamda okul mevcudumuzda altı yüz otuz civarında. Ee, yirmi iki dersliğimiz var okulumuzda. Ee, laboratuvarlarımız var. Yani öğrencilerin fiziksel olarak, e, belki de, e, hani Denizli'de, e, en iyi imkanlara sahip okulumuz olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla, e, Yaşar Kımıl Fen Lisesi'nin. E, beş laboratuvarımız var. Fizik, kimya, biyoloji laboratuvarlarımız. Bunun yanı sıra bilim teknoloji dersliğimiz var. Ee, okulumuz, e, bu sene, e, taban puan olarak dört yüz kırk altı taban puanla yüzde sı-, e, iki nokta sıfır bir yüzdelik dilimle öğrenci aldı. E, dediğim gibi öğrencilerimizin, e, gösterdiği başarılara göre her sene, e, taban puanlarımız, yüzdelik dilim, dilimlerimiz değişmekte. E, okulumuz, e, ilk mezunlarını, Yaşar Kımıl Fen Lisesi olarak ilk mezunlarını iki bin yirmi, e, senesinde, yani geçtiğimiz sene verdi. Ama, e, uzun yıllardır eğitim öğretim hayatında aktif rol aldığımız için, e, çok güzel yerlere gelmiş mezunlarımız var. Çok güzel konumlarda olan mezunlarımız var. Geçmiş yıllarda da mezun ettiğimiz öğrencilerimiz var. E, okulumuzda, e, iki yabancı dil öğretiyoruz. İngilizce ve Almanca olmak üzere. E, yabancı Okulumuzda kız ve erkek öğrenci pansiyonlarımız mevcut. E, kız pansiyonumuz okulumuzun bahçesi içerisinde yer almakta. Erkek pansiyonumuz da okulumuza çok yakın bir mesafede yer almakta. Okulumuzun en büyük avantajının, e, ulaşım olduğunu ben, e, düşünüyorum. Gerçekten de tercih söz konusu olduğunda öğrencilerimiz ve velilerimiz bunu göz önünde bulundurabiliyorlar. Çünkü, e, çok kilit bir noktada, yani bütün, e, Hatların, otobüs hatlarının, minibüs hatlarının güzergahlarında çok rahatlıkla ulaşabilecekleri şekilde yer almakta. Öğrencilerimiz için tercih sebeplerinden biri okulumuzun konumu olmakta. Ulaşım açısından çok kolaylıkla Denizli'nin her bölgesine ulaşabilecekleri bir konumumuz var. Aynı zamanda öğrencilerin güzel zaman geçirebilecekleri, sosyal ortamlara çok rahatlıkla ulaşabilecekleri bir konumda da bulunmaktayız. Ee, okulumuzun özellikle ben bahçesinin öğrencilerimiz tarafından e, çok beğenildiğini ve çok tercihleri, tercihlerinde gerçekten etkili olduğunu düşünüyorum. E, güzel zaman geçirebilecekleri, serbest zamanlarını geçirebilecekleri, sosyal faaliyetlerini yerine getirebilecekleri çok güzel bir ortam e, sunmakta okulumuz. Öğrencilerimizin üniversite sınavı sonrasında yerleşme oranları yıllara göre farklılık gösterebilmekte. Ama şöyle söyleyebilirim, bugüne kadar hiçbir öğrencimiz tercih etmek istemediği bir alanda eğitim almadı. İstediği, hedeflediği bölümlere yerleşen öğrencilerimiz doğru tercihler yapmakta ve mutlu bir şekilde eğitim öğretim hayatlarını sürdürmekteler. Bir devlet okulu olarak okulumuz imkanları doğrultusunda öğrencilerimizin yerel ve ulusal projelere katılmasını desteklemekte. Öğretmenlerimiz rehberliğinde çeşitli proje çalışmaları gerçekleştirmekte öğrencilerimiz. Okulumuz ortamı da bunun için laboratuvar ortamlarımız da oldukça müsait ve her türlü donanıma sahip öğrencilerimizin çalışmalarını gerçekleştirmelerine yönelik olarak. Öğrencilerimiz aynı zamanda sosyal anlamda da çok güzel çalışmalar gerçekleştirmekteler. Donanım olarak çok güzel bir altyapıyla geliyor öğrencilerimiz ve okulumuzda öğrencilerimizin mevcut bu donanımlarını geliştirmelerine fırsat sunuyor. Aklınıza gelebilecek her türlü kültürel ve sosyal aktivitede biz öğrencilerimize destek sunuyoruz. Okulumuzda çeşitli sportif faaliyetler, çeşitli sosyal kültürel etkinlikler öğrencilerimizin isteği doğrultusunda programlanmakta ve gerçekleştirilmekte. Özellikle öğrencilerimiz sosyal sorumluluk projeleri içerisinde yer almaktalar. Farklı zamanlarda çevremizde bulunan gereksinimli, özel gereksinimli bireylerin ziyaretlerini gerçekleştirme, onlarla birlikte zaman geçirme, aynı zamanda yine çevremizde, yakın çevremizde yer alan, yardıma ihtiyacı olan kişilerin ziyareti, gereksinim duydukları alanlarda onlarla yine birlikte olmak öğrencilerimizin severek gerçekleştirdikleri faaliyetler içerisinde yer almakta. Yaşar Kımıl Fen Lisesi olarak ilk mezunlarımızı iki bin yirmi yılında verdik. Ancak geçmiş yıllarda Denizli Anadolu Lisesi olarak vermiş olduğumuz mezunlarımız okulumuzu ziyaret etmekteler ve gerek sınava hazırlık süreci, gerekse okumakta oldukları yükseköğretim programları hakkında bilgi vererek öğrencilerimizi yönlendirebilmektedirler.
Mezunlarımız gerekse kariyer günleri etkinliklerinde, e, gerekse farklı çalışmalarda her türlü desteği öğrencilerimize vermektedirler. Okulumuzda öğrencilerimiz e, biz duygusuyla hareket etmektedirler. E, akılcı, çağdaş, ilkeli ve değişen teknolojiye ayak uydurabilen, kendini geliştirebilen bireylerle birlikte olmak istiyorsanız ve e, rekabet duygusunu birbirinize sürükleyecek, e, yönlendirecek, motive edecek düzeyde e, yaşamak istiyorsanız bizimle birlikte olmanızı öneriyoruz sizlere. Hepinize başarılar ve kolaylıklar diliyorum. E, iyi günler.